Forasana forcu. Forcu mu oğlum ben yarım saattir skara bıdırı mı dinleyeceğim? Forcu for, morcuk mu? Ölsün gitsin de bundan uğraşacağım.
Ya kanka sen
Forcuk ya ben çıkıyorum bununla ya. Allah skara bıdır yapıyor aptal maymun. <laughs> Sövmüyor.
Abi.
Bir. Söv bir.
Atacağınız V S'yi sikeyim.
Kanka söv bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Abi
Sövmüyorsun ki kanka sen. Skara bıdırı diyorsun amına koyayım. Skara bıdırı ne? Bomba da atamıyor gerizekalı. Skara bıdırı. Al kanka kaydını senin ananın kaydını götür.
Selamünaleyküm.
Forcuk.
Aleykümselam.
Forcuk mu forcu?
Ne yapıyorsunuz beyler?
Nedir forcuk mu?
Lan oğlum ne fur? Lan bundan fur mu istiyorsun? Adam sönmüyor ki. Vida atarım, vida atarım.
Kanka.
Vida vida vida.
Kanka ben çıkacağım böyle birebir mi alacağım?
Ya de geç buradan seni var ya. Oğlum seni parça parça
Ya kanka ben çıkıyorum bu nasıl birebir ya?
La altın çocuk. La altın çocuk. Lan üste gel üste gel.
Skara bıdırı diyor adam ya. Ben çıkıyorum buradan. Vallahi skara bıdırı ne ya?
Lan altın çocuk.
Ya senin de ananı ruhsuz tagını götünü çık orospu.
Lan sen bana mı diyorsun lan amına kodumun evladı gel la buraya amına kodumun çocuk velet orospu evladı sen kime kafa tutuyorsun lan?
Ya
La oğlum sen kimsin la? Türeme. Gel ben sana mınmını
skara bıdırı.
Lan amına koydumun evladı Cio bacının amına korum ananın amına balgam atarım lan amına koydumun evladı amına koydumun çocuğu yüksel bacının amına korum lan senin amına koydumun evladı.
göstereyim. Oğlum bana sövme lan bir dur sonra La bana mı diyorsun? Gel la buraya amına kodumun evladı amına kodumun çocuğu senin ben var lan amına kodum lan amına kodumun çocuğu.
Bana da amına koyarım orospunun evladı orospu çocuğu.
Sen kimsin ben?
Orospunun evladı aşağı atma ananı.